Merhabalar. Merhabalar Pro Gaming takipçileri, ben Alper. Bugün yepyeni bir MyClub videosuyla beraberiz. Bugün sizlerle birlikte MyClub'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi niye erken açtığımı sorabilirsiniz. Size duyuru yapacağım. Üçüncü videom bu. Yazıklar olsun ben bu Konami'ye, ne diyeyim. İki gündür çocuğun interneti koptu. Ben böyle bir adilik görmedim. İkidir çocuğun interneti koptu. Ve ben ikidir üç sıfır kaybettim sandı. Yaptı. Bir de ben Antalya maçı şey yapmıştım. Online'ım geçtim diye bir maç. Video dışında beş üç bir yenildim. O zaten ayrı bir mesele. Takımda ruhu doksan dokuz. Takım gücü yüz, dört yüz elli. Bizim üç yüz seksen dokuz. Adam ezdi geçti. Onu sayma. İki kere beni üç sıfır mağlup saymaz mı? Şu anda bu üçüncü videom arkadaşlar. Uzan ağzım çok yoruldu şu anda. İki kere üç sıfır göstereceğim size, inanmazsınız da. Yazıklar olsun ben böyle bir şeye. Klasmanlar diyorum. Son ikiye baksanıza. Milan'dan sonrasına. Milan üç sıfır, o üç sıfır. Gördünüz mü? Ya. O yüzden başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar e, <laughs> biraz yorgunum. Yorgunum derken sesim şey, üç tane video çektim. Sildim ama hepsini. Siz şu adiliği görmeyin diye. Yazıklar olsun. Zaten maç hemen koptu. O yüzden heyecanı kalmadı, sildim. Menajerimi aldım. E, Royce'un sözleşmesi bitti. Kadrodaki son durum bu. Durdurup bakabilirsiniz. Ramos ölmüş bu arada. Geçmiş olsun Ramos. Yani mahvoldum yani şurada. Ne diyeyim yani. Ulan sözleşmeyi niye yeniledin? Kafa kalmadı beyler. Ulan sözleşme yeniledim yanlışlıkla. <laughs> Gel de gülme ya. Allah'ım. Of ya, kafa gitti ya. Of, kafamız yine dominosa gitti vallahi, ne diyeyim ben. Neyse. Klasmanlar diyelim. Mağlubiyetlere baksana abi. Neyse. Zaten biz bu klasmanı bitirdik bile. üç puan gerekiyor. Biz altı puan yaptık. Daha geçtik. Daha sıkıntı yok. Öylesine bu klasmanın bitmesini bekliyoruz. Eşleştirmeye git diyelim arkadaşlar. Ve hemen rakibimizi <coughs> Oo, üç yüz altmış sekiz derece. İki maç böyle, üç maç böyle yenilirsek tabii ki de olacağı bu. Gördüğünüz gibi. Bu, bu durumları düşecek miydik? Arkadaşlar orada izlemesi kolay gelebilir. Ama ben YouTuber'ları da izliyorum yani. Ve çok şikayet var yani. Ben de şikayet ediyorum. Arkadaşlar ee, izlemesi zor, kolay geliyor ama oynaması çok zor. Düşünsenize bir iki saniye geç olduğunu. Pas veriyorsunuz. iki saniye sonra gidiyor. Yani düşünün artık onu. Bir de kasmalar üstünde mahvediyor oyunu. Offline olsa dağıtardım, dağıtırım da. Neyse. Sıkıntı yok. Buldu rakibimizi, deplasmana götürdü. üç yüz seksen dokuz, üç yüz seksen üç Los Gu doksan bir. Türk mü arkadaşımız? Bakıyoruz. S S C Napoli. Türkiye mi benziyor bence bilmiyorum. Neyse istediklerine bakıyorum. sekiz maç, iki galibiyet, altı mağlubiyet. Bu da benim gibi aynı. Benim de iki maç altı mağlubiyet. Aynıyız lan. Aynıyız. Çok eziyiz şu anda ikimiz de. Eziyiz derken o kadar da değil. Takımında Hernandez, Neymar, Hulk, Ilicic, De Rossi. Takım ruhu kırk üç. Direkt maça gidelim dedim vallahi. Hiç konuşma, konuşacak halim kalmadı. Bunu yenelim. Var, bunu yenelim var ya, bir şey istemiyorum. Öbürünü de yenilsen olur. altı, dokuz puanla çıkalım şu gruptan ya. Yeter ki şunu yenelim abi. Bak bu zor bir rakibe benzemiyor. Aynıyız. Bu durumlara kadar düştük ya. <laughs> Kulaklığımı takmadım arkadaşlar. Kulaklığımı bilmiyorum takmadım. Biraz açılsın böyle diye. Neyse maça gidiyoruz arkadaşlar. Onun internetinde. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hoparlörü şöyle biraz ileri çekiyorum. Ses bir. Ses ses. Böyle bir derin nefes. Evet. Start. Estadio de Escarpio. Escarpio. Maç gündüz. Bir şey olmaz. Maça başladı. İnternet fena değil. <laughs> Fena değil. Bu ne lan? Şimdi. De Rossi. Khedira. Khedira oynadı. Hadi. Hadi. Khedira. Çok güzel be. Ne oldu lan bu takıma böyle? İbrahimovic çok fena istedi topu. Şimdi De Rossi. Ilicic. Ilicic. Neymar.
Kroos. Marcelo deneyeceğiz, Marcelo Hulk. Hulk oynadı. Karşı karşıya. Atamadı. Atamadı. Hulk. Hulk atamadı. Şimdi Rafael. İbrahimovic indiremedi. İliçic de indiremedi, indirdi. İliçic indirdi. Bak. Bak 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 bak. Yeter, yeter. Zıkkım olsun lan, zıkkım. Ya bu ne ya? Bunu niye veriyorsun? Utanın ya. Hı, çok, çok güzel oynuyormuş. Oğlum. Şaka bu. Şaka. dokuz iki sıfır. Yazık size. Vallahi yazık. Vallahi yazık. Ne diyeyim ben? Şansa bak be. Ulan. Gel lan gel. Ben bunu yeneceğim lan. Ben bu çocuğu yeneceğim lan. Yeneceğim oğlum. Yeneceğim. Kafayı koydum. Ben bunu yenerim. Gel. Gel. Biz çalıma falan çok kaptırdık. Şımardık, o da şımardı. Gel. Gel abi. Gel. Bunu yeneceğim. Gol be. Gol be. Kafaya koydum yaparım ben. Bir. Bir. Yana çok hırslandım. Gaza geldim. Senin nazın benim ara gazım derler yani. Sen gel, daha bu ne? Daha bu ne? Son, son anda kestim var ya. Gel gel. Marcelo. Bravo. Hugo Hugo. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Şimdi facecam biraz kasabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Donabilir doğrusu, kasabilir değil, donabilir. Daha yeni sorundan kurtuldum. O yüzden ilk şey bölümde donabilir, kusura bakmayın. O yüzden fazla bir harekete yapmak istemiyorum. Marcelo helal olsun. Çıkamaz oradan. Dediğim gibi. Ama oradan vurursa büyük tehlike gelebilir. Vurdurtmam ona ben. Neymar. Vurdurtmam ona. Kroos'sun sen. Kroos'sun sen, açma orayı. Ya şaka mısın sen ya? Hakem. Hakem.
<laughs> Böyle yapmadım, böyle yaptım. Yeni bir kapak işi. <laughs> Rafael. Gol değil, offside. Cross. Ya. O bende. O bende. Bende. Oha, çocuk iyi oldu. Vallahi iyi. Bu gol. Bu gol. Çevireceğim lan maçı. Çevireceğim lan. üç bir. Ay çalım yapmayacağım. Ben de ha. Gel lan gel gel. Yeter. Şımarma. Neymar. Uuu. Hadi be. Hulk aldı. Hugo Hugo. <laughs> Aman abi. Xavier Hernandez. Hernandez. Çok güzel De Rossi. Gelişine vurur mu? Vurur tabii. Ya ben böyle bir şey görmedim. Öbür benim de attığım şey var. Çok sinirlenmiştim. Dağıtmıştım. Püh! Ben bunu şimdi çeviririm. Bekle çeviririm. Ulan şuna bir çevirme dersi verelim mi lan? Oo! Veline gel. Veline gel. Veline gel. Şuna bir çevirme dersi verelim mi? Bizim çevirme, çevirmemizi bilmiyorlar. Hadi lan. Ders verelim şuna. Çerçöp. Ben cer, çerçiye çerçöp diyorum beyler. Çünkü o kadar da güzel bir oyuncu değil. dört bir lan, yuh yuh. Ve beş bir oluyor. Sağlık olsun demiyoruz. Rafael zaten senin adiliğin tuttu yine. Ulan Rafael. Ulan takımı sen batırandan değil mi? Oha ya. Ya buna ne yapabilirsin ki ya? Hakem. Hakem sen ha. Tüküreyim hakem. Hakemliğine senin ben hakem. Hakem sözde hakem diyorlar sana. Neren hakem lan senin? Vur lan şuna. Çevirmem lazım lan şunu. Çevirme dersi vermem lazım lan şuna. Şuna bir çevirme dersi vermem lazım. Oğlum bu da... Kay oğlum kay. Bravo. Hiçbir şey yok. Kay. Kay oğlum kay. Bir şey olmaz. Kay. Bir şey olmaz oğlum valla. Oğlum çevirmem lazım ben bunu ya.
Marcelo aferin sana Marcelo. Helal olsun. Şimdi ilk yarıda bir tane gol atalım. Lan! Faul. Faul lan tabi. Lan faul lan tabi. O zaman bir tane böyle bir adi oyuncular çıkıyor karşınıza. Ulan. Şut mu çekeyim lan? Bakayım lan kimler var. Toni Kroos'un ölü yaprağı var. Hadi be. Kroos olmadı ölü yaprak ama iyiydi. İyiydi. Şu iki, ilk, ilk yarıda bir tane atalım. Bir tane daha atalım var ya, bir şey istemem. Çeviririm ikinci yarıda ben bunu. Ah İbrahimovic. Ah. Tüh kaçtı ya. Devam. Ah. İlk yarı dört bir yazık. İkinci yarı ulan. Çevirelim bunu. Haydi lan. Telif yiyeceğiz beyler. Lan hadi lan. Haydi diyorum, adamlar nasıl pas veriyor. Şu topu alalım mı? Şu topu aldım mı? Turbolama, turbo tek. Gol yemeden alırsak tabi, tamam. Şimdi başlıyoruz. Cross. Adım adım. Adım adım işlemler. La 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 lay lay lay. Şimdi Neymar. Çok güzel. Hiç artistlenmiyor. Hiç ama hiç. Vur ona ama. Sen de vur ona. Vur ona. Lan vur ona. Marcelo indir onu. Çok güzel. Şimdi aç oyunu biraz. Kevin. Lan ne yapıyorsun? Allah. Gol be. Bravo. dört iki. Bravo. dört iki. Şunu çevirip dersi verme zamanı geldi. dört iki.
Çok güzel. Cross. Haydi. Sessizlik oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Daldım bir yere. Of. Zaman yiyor. Zaman yiyor. Ya. Bravo Rafael. Bravo. Haydi. Haydi abi. Haydi. Bravo Rafael. Helal olsun. Helal olsun. Orta iyiydi. Ramos. Neymar. Çok güzel. İbrahimovic tek kaldı orada. Haydi İbrahimovic'e yardım. Yardım İbrahimovic'e. Neymar. Neymar geride biraz geri pas geldi. Doğru. Su. Çok güzel. Hadi. Haydi. Hadi çok güzel. Hadi. Ya çüş devenin nalı. Devenin nalı. altmış beş dört iki. Fena değil. dört iki de. Fena değil de çocuk gerçekten güzel oynuyor artık. Hakkını vermek lazım. Hadi hadi. Yapacağım bir şey yoktu ve bomboş kalırsa adam atar. Ya git ya, ben böyle bir şey görmedim. Yenilmekten bıktım. Şu iki maç zaten benim moralimi bozdu. Bunlar da zaten iflas oldum. Çerçöp. Çerçöp. Georgie kısacası. Georgie. Adam rahatına bakıyor. Adam kahvede getirir mi kanka? Valla bir de getir diyormuş. <laughs> Ya kastı lag var. Lag yapıyor. Beyler. Beyler lag yaptı. Ulan lagsa var ya. Haram olsun ya. Evet abi oyun yavaşladı. Bir dakika. Oyun yavaşladı lan. Adi. Adi köpek herif. Köpek herif. İt herif. Köpek. Köpek ya. Sarı kart ha, öyle mi? Sen oyuncumuz sakatlar sonra sarı kart var. Çok rahat. Hakem de ondan yana ben... Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Ee, telefon çaldı da o yüzden e, kapıyı... Ay kapıyı diyorum, telefonu açtım.
Bir dakika. Ay karıştı. Devam ediyor video. Pasımızı veriyoruz böyle. Kaç kaç? beş iki hala. Şimdi Neymar. Bir tane daha gol atalım. İster yenil. Adi köpek herif. Köpek. Yerlerde sürünüş. Böyle bir tük. Lan ben niye kaymıyorum ki lan?
Make, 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 make the ground shake.
Gol! Gol! Bir dakika. Gene gol. seksen beş beş üç. Haydi. Haydi. Güzel tamam. beş üç bitsin bizim bize bir şey olmaz. beş üç bitsin de. Zaten çıktık, hiç sıkıntı yok aman. Çıktık. Oğlum ne yapıyorsun deve? Ama abi oyun çok sinir ediyorlar ya. Artı üç verildi. Rafael dikti. İbrahimovic. Köpek herif. Köpek herif. Ulan ben böyle adi şerefsiz. Tövbe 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 ya. Ne deyip duruyor bana ya. Böyle adi köpek görmedim. Köpek, it, kedi maması. Köpek herif. Vallahi köpek herif ya. Ne yapabilirsin bana şimdi? Adam kaya oynasın, güle to güle oyna yapsın. Hakem de onu tutsun maşallah. Hakem ve on daha düştük, üç yüz elli sekiz. Bravo. Yapacak bir şey yok acı. Böyle mağlubiyetlerin kralı olduk. Aferin bize. Allah'a ne diyeyim artık. Evet, sözleşmeleri de bitti. Gördüğünüz gibi böyle mağlubiyetler aldık. Hiç iyi gitmiyoruz. Söyleyeyim ben size. Hiç iyi gitmiyoruz. Hemen sözleşmelerini yenileyelim şunların. Hiç iyi gitmiyoruz. Ben Böyle bir şey görmedim ya. Allah, ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Öyle, yani yapacağımız bir şey yok yani. Yazıklar olsun diyorum ya. Zıkkım olsun. Adamlar kaya kaya oynuyorlar. Köpek herifler adiler. Bana laf ettiriyorlar. Yine yenildik. Bravo. Yani bravo. Tebrik ediyorum burada seni. Köpek herif. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Pro Gaming'e abone olmayı, likelamayı ve paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yarın e, PES on altı Analig ve öbür günde Rocket League gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. E, bugün tarih ayın yirmi yedisi. Gün, günlerden bugün Cuma. Saat on dört otuz altı. Saat bilgisi de verdim arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi yollar. Teşekkürler dedim ya. Dur bitişim yapayım. Likelamayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Takipte kalın. Bay bay. Affetmeyiz. Hacı.